Evet Mehmet, öncelikle karşılaşmayı değerlendirmeni isteyeceğiz senden.
Ya şimdi maça çok iyi başladık oyun olarak. Ee, golü bulduk. Golün arkasında üç dört tane net pozisyonlar kaçırdık. Ama e, futbolda acı bir gerçek. Hiçbir zaman oyunu bırakmamamız lazım olursa olsun. Çünkü rakip e, özellikle iç sahada Bursaspor'un seyircisinin önünde gerçekten e, daha konsantre oynuyor. İkinci yarı biraz böyle oyunu nasıl diyeyim yani large demeyeyim de futbolda olan bir şey var. Yani oyun olarak düşmedik aslında da e, ciddiyetini bıraktık diyeyim bir an. Çok kötü bir gol yedik kalemizde. Ama e, son dakikada olsa bana nasip oldu bugün. Ama bütün takım arkadaşlarım, en başta başkanımız, sonra hocamız, hepimiz bir şeye inanıyoruz yani. Bu takım Allah'ın izniyle şampiyon olacak. Bugün bana nasip oldu gol atmak. E, benim işim aslında savunma yapmak. Ama olabilir böyle şeyler arada. Dediğim gibi biz ne kadar fark açabilirsek açmaya çalışacağız. Yani matematiksel olarak şampiyon olmak hiçbir maçın hiçbir saniyesini ciddiye oynayamayız. Çünkü futbolda gördük biraz önce. Ciddiyeti olduğu her an faturayı kesiyorlar yani.
Golünü çok kısa geçmeyelim. İstersen biraz o anı anlat bize.
Ya şimdi bugün aslında iki defa gole çok yaklaştım. İlk yarıda bir tane direkten döndü. İkinci pozisyon offside oldu. Sonra zaten öldürürüm seni herhalde orada dedim. Topu attı. Bir vuruş yaptım. Nasibimde de varmış, gol oldu. Bugün de üç puan aldık. Dediğim gibi çok şükür elhamdülillah yani.
Evet, en yakın rakiple artık dokuz puan fark var. Bu takımda e, rekabeti sence daha çok motive veriyor.
Yok. Çok tecrübeli oyuncu. Yok. Çarşamba maçından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gelen seyircimizden maçın doksanıncı dakikasına kadar bizi sonuna kadar desteklediler. Onlar zaten bizi rehavete girmemize izin vermezler Allah'ın izniyle. Onlar her zaman arkamızda olsunlar. Biz de kupayı inşallah bu şehre getireceğiz Rabbimin izniyle.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.